Korku ile ümit arasında. Toprak kokuyorduk, sarıldık birbirimize, helalleştik. Aydınlık bir nokta gibi damlarken secde tutmuş alnına, küçük bedeninle kavrayıp karanlıktan uzağa çekmek için çabalarsın hayatı. Mal mülk değil, makam mevki, soy sop değil. Evlat, anne, baba, eş, dost, akraba değil, kendi yaptıklarıdır insanı kurtuluşa erdirecek ya da erdirmeyecek olan. Ne geniş bahçeli köşk yavrusu mekanlarda, ne alçak tavanlı, kerpiç duvarlı yapılarda, ne de çok katlı binaların herhangi bir dairesinin içine sığınmış odalarında dünyaya gelmiş olman bir anlam taşır. Sudan sebepler çukurunda beklemektedir senden geriye kalan ne varsa. Binbir bahanenin altında kapanmıştır, uyumuştur gözlerin. Pas düştü mü kalbe, hangi köşeye yer eder de damarlara sızar, hangi damardan aklını küf bağlar anlamayabilirsin. Her günün her vaktinde yeni bir ayak izi bırakırken arkan sıra, arkan sıra bakıp da eyvah demeden bir ömür sürebilirsin. Ellerini kalbiyle semaya açarak özgürlüğe kanatlanmış gibi duran birbirine kenetlenmiş milyonlarca insana bak. Onlarla bir ol, büyük küçük hatalarının izlerini taşıyan yaşanmışlıklardan kurtulmanın cümlelerini kur, kalbin hissetsin. Yaşı ilerlemişlerden duymuşsundur, düşünmek, akletmek insana mahsustur. Ağlamak ve gülmek insana mahsustur ve ağlayanlarla ağlamak, gülenlerle gülmek insana mahsustur. Ne ki duru düşünceler, saf duygular çekildi akıl ve kalp yamaçlarından. Aklı alınmış baş neylesin sırım gibi gövdeyi. İşte dünyanın hali böyle. Fersah fersah uzakta mı hayatından bir yetim başı? İncinenle incinmedi mi hiç yüreğin? Bir mazlum bakışı görmedin mi? Bir yoksul yüz tanımadın mı hiç? Çare arayan bir ses işitmedi mi kulakların? Bir hüzünlü bekleyiş, bir acı uykusuzluk, bir aciz sığınma, bir biçare uğramadı mı hayatının aralıklarına? Bir çocuktan Allah'a şikayet, bir çocuktan Allah'a dua duymadın mı? Bir çocuk yüreği, bir ana yüreği, bir baba yüreği nasıl yanar işitmedin mi? Bakmazsan sana bakmaz Allah, görmezsen Allah seni görmez, duymazsan duymaz seni Allah. Yüreğimiz Allah'ım nasıl daha insan olarak kalır bu sefillik, bu merhametsizlik, sis çöküntüsü gibi sarıp sarmalamışken?
Bu yeterli ve olabildiğince tedirgin hayatı kalbinde bir siyah noktaya çevirmeden, buna müsaade etmeden, zarar etmeden, çekiciliğiyle çekmesine izin vermeden, çehrende nisan yağmurlarını andıran bir gülümsemeyle yaşamak için çabalarsın. Saf yanını dürterek uyandıran, kalbine huzursuz kırıntılar bırakan her sese kulak kesil. Önü arkası kapalı görünen sokakların, rahata erdirecek caddelere uzanan yoluna dair işaretler seni bekler. Bakmanı, görmeni bekler. Toprağın üstündeyken öğrenirsin ne için varsın, ne için yaşarsın, ne için mücadele edersin ve ne için toprağın altına girersin. İri kıyım ayartmalar, uydurma mutluluk anıtları, ıslak kaldırım köşelerinde önüne çıktığında, o zaman inancın gayret ve teslimiyet aşılar. Teslimiyet vicdanını bir çocuk nazarıyla okşayarak uyandırırken, ruhuna ayın 14'ü misali parlayan ve parladıkça seni değerli kılan belirgin izler bırakır. Dünya denilen bu gurbet diyarında, şiddeti dehşetli bir rüzgarla yoluna çıkan sıkıntı ve kederi unutturmaya ayarlı, ezeli ebedi olana gösterişsiz, endişesiz tam teslimiyet. Bereketli topraklar, dolgun başaklar, sükûnete ermiş pak çehreler, teslim olmuş arı duru bedenler. Yaşamak istersen eğer toprağa yönel, hayat bulursun. Büyük yürüyüş. Milyonlarca insanın tam itaat halinde yeryüzünün en büyük buluşması için Arafat'a doğru büyük yürüyüşünü görüyorsun değil mi? Akın akın hayatın başladığı yere gidiyorlar. Yol, rüzgar, koku, güneş, ay, yıldızlar ve insanlar. Her şey o kadar uzak ve o kadar yakın. Var edilen ne varsa sanki aynı yerde birleşiyor ve hayat onlar için aynı yerde yeniden başlıyor. Güneş başka diyarlarda rastlanmayacak bir tesirle tenine adeta sabitlenmişken, bu kıyamet kalabalık, bu milyonlar, bu aynı yakarışlar, bu gönül ferahlığı, önceden gelmişlerle, sonra gelenler ve geleceklerle aynı iklimde yaşamak gibidir. Sonsuzluğa sığınan bir ruh haliyle pek çok mekanın üzerinden geçip, pek çok insanın silüetine göz gezdirip ve pek çok insanın yaşantısıyla ilgili varsayımlarda bulunman mümkün. Şu anda şu ölüm ve diriliş sahnesinde birbirini bir daha göremeyecek, sayması kabil olmayan suretleri belki de tek bir bedene dönüştürmekten biraz geri durmalısın.
Sen su olup yolunu tutmaya ve onlarla birlikte okyanuslara karışmaya bak. Irmakların akışına bırak kendini, deryalar için. İyilikleri kuşan kuşanabildiğin kadar Allah için. Ayaktayken, otururken ve yatarken Allah'ı zikretmeyi ihmal etme. Kalbin terbiyesi zikir iledir illaki. İbadetin, duaların, zikrin, tevbelerin, istiğfarların olmasa teslimiyetini nasıl ortaya koyacaksın? Yaratıcınla ilişkini nasıl sağlayacaksın? Şimdi sahralara serili halde marifet yurdunda vakfedesin. Acizliğini bilen insanlarla mahşer yerinde ve hesap günündesin. Öldükten sonra dirilmeyi ölmeden yaşıyorsun. Burada senden beklenen, yerine getirmen gereken asıl görev bu. Sevk edildiğin yer Arasat Meydanı. Allah'ın huzurundasın, kefenini giymişsin. Dünyada yaptıklarının hesabını vermek için saf tutmuş, okunması kolay bakışlarla mıhlanıp kalmışsın. Korkuyla ümit arasında bir bekleyiş seninki. Temizlenmek için bekle, bir daha yapmayasın diye. Namazdaki gibi kıyama duruşunun anlamı da işte böyle. Bu mahşer yerinde bir istisnayı daha yaşıyorsun. Buraya, bu zamana özgü bir uygulamayla, öğlen namazını ikindiyle birleştirerek öğlen namazının vaktinde kılman gerekli. Müzdelife'ye vardığında da akşamla yatsıyı birlikte yatsı namazının vaktinde eda edeceksin. Gündüzün aydınlığında durduğun vakfede dök içini. Dar günlerinden çıkış yollarını aralayan, emsalsiz zaman ve mekanlarda susayışlarını giderecek, rahmet bulutları oluşturacak kelimelerle dök. Biz nefsimize yazık ettik diyerek, çaresizlik içinde Rahman'ın affına ve merhametine, O'nun sonsuz himayesine sığınarak bağışlanma isteyen insanların babası Hazreti Adem'le annesi Havva gibi. Nihayetinde Hazreti Adem'in ve Hazreti Havva'nın bağışlandığı yerdesin. Yapılan tevbelerin kabulünün bir işareti olarak hatırında kalsın. Kainatın efendisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesini işte burada okumuştu. Hazreti Peygamber'in burada toplanan 100.000'i aşkın sahabeye irad ettiği İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi niteliğindeki sözleri aklına gelsin. Onun ashabına tebliğ ettin mi sorusuna, evet tebliğ ettin ey Allah'ın elçisi diye cevap ver. İşte meydan, bu meydan sana aklını kurcalayan bütün sorularının cevabını verecek. Kendini ortaya koyacağın, sorgulayacağın, yereceğin, eleştireceğin meydan Arafat meydanı. Seni sende bulacağın yer. Gördüğün gibi iş her zaman dönüp dolaşıp aynı yere geliyor, sana geliyor yani.
Bu sığınma yerinde hakkında bilgisi olmayan şeyleri Rabbinden istemekten yine Rabbine sığınan Hazreti Nuh'un, ahlaksız bir teklif karşısında maazallah diyerek Rabbine sığınan Hazreti Yusuf'un, cahillik etmekten, ahirete inanmayan kibirlilerden ve onların düşmanlıklarından Rabbine sığınan Hazreti Musa'nın, Allah'ım gazabından rızana, cezandan affına sığınırım, senden sana sığınırım. Sana tüm övgüleri saysam yine de bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin diyerek Rahman'dan yine Rahman'a sığınmayı bizlere öğreten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dualarına ortak ol. Hem aklından çıkarma ki Allah'ın Arefe gününden başka kullarını cehennemden daha fazla azat ettiği hiçbir gün yoktur. Yüce Allah o gün meleklere, şu toza toprağa karışmış kullarıma bir bakın, bunlar ne istiyorlar diyerek Arafat'taki hacılarla övünür. Böylesi bir anda içine gark olunanlarla ve dünyadan kopuşlarla ne istiyorsun Allah'tan? Toza toprağa karışmışken, sıkışmış göğsünün kırılgan kafesinden gönül dilin sızıp dururken, yerden aşağı yerlerin sıkıntıları sararmış benzinde habire gezinirken, kesilen soluğunla ne istiyorsun? Dağıtan, parçalara ayıran, eriten bir devrana karşı yalnızca ondan bekleyişlerle, kenarlarından aşk yayılan kelimelerle ne istiyorsun? Mahcup boynu büküklüğünde yeni hevesler, süslü desenler, çabuk solan çiçeklerden bahçeler yok. Tesirli ayartmaların çağaltısı, alımlı çalımlı kandırmacalar yok. Biliyorsun en hayırlı, kabulü şayan olan dua, Arefe günü yapılan duadır. İste ki Rabbin de duana icabet etsin. Kıyamların aydınlattığı mutlu bir veçeyle nefes nefes kainata bırakılmış dualar karşılıksız olmaz elbette. Bu mahşer yerinde Allah'ın diriltici çağrısı karşısında isyan senin için bir dikenli sözdür ki, dilinde ve kalbinde yeri yoktur artık. Artık günün gün olsun, günün kurtuluş günün olsun. İlk günkü gibi tertemiz olarak, annenden doğduğun gibi.